Irmak Hanım.
Buyurun.
Ayhan ben. Amcanız Cemil Bey vasıtasıyla bağlantı kuruldu benimle.
Ee, kusura bakmayın, amcam Ayhan deyince ben e, erkek bekliyordum açıkçası.
Özel dedektifler illaki de erkek olacak diye bir şey yok canım.
İlla ki.
Ya, güvenebilirsiniz bana. İşle ilgili bir araştırma söz konusuymuş galiba.
Amcama işle ilgili olduğunu söyledim ama doğrusunu isterseniz e, bir kadınla alakalı. Başıma bela olan bir kadın. Bir avukat.
Güzelmiş. Ben bir başka severim böyle vakaları da.
<laughs> Sizinle iyi anlaşacağız o zaman. Oturup konuşalım mı bir yerde?
Aa Deniz Hanım, hoş geldiniz.
Ne haber canım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Narin odasında mı?
Yok, çıktı Narin Hanım.
Ha tüh ya. Şey yemeğe mi çıktı? Telefonlarını da açmıyor.
Yok, sabah gelir gelmez çıktı. Fırat Bey diye biri geldi, apar topar çıktılar. Kim o? Sevgilisi falan mı? Çok yakışıklı. Ortada da fena bir elektrik vardı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.